Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizi maçın ortasına götüreceğim. Arda maçın ortasında neler yaşıyor? Arda çıldırıyor. Çin'e karşı maç yapıyoruz. E profesyonel değil. Daha demin bir tane şut çektim. Şutu doksan olan adamla. Adam hiçbir şey yapmadı ya. Şu Marek Hamšík var. Hiç sevmiyorum. Boom. Boom. Hamşik çalımları sıralıyor. Hamşik'ten bir çalım daha. Hamşik gidiyor. Hamşik, Hamşik. Hamsi'ye benziyor. Kaysam kırmızı kart yedim. Zevkine kayayım mı kaymayayım boşver. Çünkü reytingim berbat oldu. Oo. Artık kart gelmez kaysam bile. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bravo. Böyle devam. Böyle devam. Olmayan gol çıkar. Olmayan gol çıkar. Evet. Bravo. Bravo. Bravo sana bravo. Olmayan golü çıkar. Bir antrenörün yaşama seviyesini veren Çin maçı. Çin'le maç yaptım. Turnuvalarda Çin çıktı ya. Böyle bir şey var mı? Atakta adam atmasın. Kadrolar da berbat. Al işte maç bitecek, uzatmalara kaldı. Çok güzel. Bravo. Biz de ne yapacağız? Hemen bir gol atacağız. Penaltıları penaltı. Ya ben Çin'le profesyonelle penaltıları gönderemem. Hayır, böyle bir şey yok. Hayatın kuralı değil bu. Ben Çin'e yenilemem. Al işte ya. Adamlar Barcelona. Mor kiyonuzmuş. Sen rengine bak. Adım mor. Bir de rengin kahverengi. Midir nedir işte. Hiç kahverengi adam yok bende. Evet, bravo. Bizim takım anca top çevirsin. Bravo. Çok seviyorum böyle malları. Dembele'ymiş. Dembele. Ha, bir siyah bu işte. Yoksa var ya ben siyah takımı kurarım. Ama Joydik senden bugün hiç memnun değilim. O yüzden ben Harry Kane.
Bir, iki ve Immobile'yi koy. Sonra birazcık dinlensin bizim mallar girsin mallar. Üf, Jovetic çok ay Dzeko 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 vur Dzeko vur Dzeko, onu da mı atamadın? Allah belanı versin. Arkadaşlar biliyorsunuz e, dün şey yapmıştım. Sizden gelen tweetlere alıştım. Ya hiç uğraşamayacağım ya. Abi öyle mal biri ya. Bravo. Hadi sağ yat, hadi sağ yat, hadi sağ yat. Sağ yatar bu ya. Bu sağ yatar ya. Bu. Öf. Hadi. Gol. Hamşik bağırma burada gol. Tak. Aha, atamadım ama. doksana çakarım. doksana bak. Bu. Oley. Ya bu nedir arkadaş? Bu ne ya? Hadi ya hadi. Şimdi bir şey diyeceğim. Ya of, gidin ya. Yok abi. Ben maçı baştan silme yapmak yapacağım. Hadi. Haber ver. Hadi hiçbiriniz olsun. Sizinle maç yapmak istiyorum. O yüzden bu maçı yapacağım. Tekrardan hem de. Oyun attı. Oyun nasıl bir oyun vardı? Saat kaçmış? Tamam. Vaktimiz var. Hı, kim bu? Vur şuradan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. <laughs> Çok güzel vurdun. doksana gitti. Nereye vurduruyorum? Nereye gidiyor? Ya yok ya. Ama sen benim defansımı aşamazsın.
Ya öyle pas mı verilir ya? Yo, adamı böyle kandırıyorum işte. <laughs> Benim adım Galler. Williams Galler. Galler ne? Ha, Galler diye biliyorum. Şu çakacağım. Bir de gol oluyormuş var ya. İkinci defans çağ. İkinci defans çağ. İkinci defans çağ. Bravo adamım. Ezequiel seni de var ya. Bir paketten çıkardık. Artık nasıl çıkardıysak. Bir hevesle oynatıyoruz. Hiçbir şey yaramıyor. Bir insan yarar ya. Bir şey yarar ya. Bir gol attığını görmedim ha. Ama bak şu Jovetic var ya. Çok iyi adam. Ya gitsene oğlum. Dzeko musun? Nesin? Ne zıkkımsan git. <laughs> Ya ya. Ya bir şey yok hocam. Ya ne var ya? Hadi be. Bum, tam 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 tam. Hop. Girmeyecek oraya, girmeyecek, girmeyecek. Oh, boş. Güm. Böyle bir mallık olmaz. Sen kimsin? Seni bulacağım. Yerini hatırlıyorum. <laughs> Ya o nasıl gol? Sensin. Seni gıcık adam Jovetic. Sana o kadar para verdik. Gerçi beş bin verdik. Ya beş bin verdik derken kapı paketten çıktı ya. Diğerler hep çöptü. Kaç yirmi seksen tane paket açmıştımdır. Amına kadar ama hiç e, video çekmedim. Paket açmışımdır. Hiçbir şey çıkmadı, ancak bu Jovetic çıktı. Bir de Lavezzi, bir de Ivanovic diye bir tane adam var. Yo bir tane Van Persie çıksa var ya dünyalar benim olacak. Hamşiye ver. Ah jo bu yaşlı dede atar be. Yaşlı dede atar dedik, hiçbir şey yaramaz.
on dokuz numara. yirmi numara. Çok güzel bir sıraları var. Vur lan. Abi bunlar da güzel. Lavezzi Allah ne verdiyse kardeşim. Ha bizim Lavezzi gol mü atacak? Ha bizim Lavezzi gol atacak. Vallahi hiç duymadım ya. Yalnız Lavezzi gerçek hayatta çok iyi futbolcu. Onu tebrik ederim başarısından dolayı. Evet ben böyle zenci abi. Türkiye'nin ilk zencisi. Zenci vurdu. Boom, ortaya açtım. Jovetic vurdu ve gol. Jovetic. Jovetic attı. Türkiye için mücadele. Boom. Çin'in logosuna bak. Şu son dakikada Lavezzi'nin yerine Carlos Mane derim de köpek gibi koşsun. Jovetic gaza geldi. Ve Türk tur atladı. Verdiği paraya bak. Ya çıka çıka. Elin adamları kaç tane gol atıyor. Evet arkadaşlar, bu videonun buradan sonuna gelelim.